Nevşehir'de tır dehşeti an be an kameraya yansıdı. Otomobil sürücüsü ölümle burun buruna kaldı. Olay 5 Ocak 2026 Pazartesi günü saat 19.05 sularında Nevşehir-Gülşehir Karayolu'nda meydana geldi. Gülşehir yönünden Nevşehir istikametine ilerleyen bir otomobil Sulusaray kavşağına yaklaştığı sırada aniden önüne çıkan bir tır nedeniyle büyük bir tehlike atlattı. Karanlıkta yola kontrolsüz şekilde çıkan tırın dorsesinde herhangi bir reflektör ya da uyarıcı ışığın bulunmaması kazayı adeta kaçınılmaz hale getirdi. Otomobil sürücüsü son anda yaptığı ani fren sayesinde tırın altına girmekten saniyelerle kurtuldu. Yaşanan korku dolu anlar ise araç kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Ölümle burun buruna gelen sürücü olayın ardından tıra korna çalarak tepki gösterdi. Ancak iddiaya göre kusurlu olmasına rağmen tır sürücüsü agresif tavırlarını sürdürerek otomobil sürücüsüne kafa tutmaya devam etti. Yaşadığı tehlikenin ardından harekete geçen otomobil sürücüsü polis ekiplerine başvurarak can güvenliğini hiçe sayan tır sürücüsünün tespit edilmesini ve hakkında gerekli cezai işlemlerin uygulanmasını talep etti.